Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle bir duyuru yapmak istiyorum. Benim sayfama gelip gelip fake hesaplarla büyü bozu, Hasan Hocam, Ahmet Hocam, Mehmet Hoca diye yorum yapan densizler var. Dolandırıcılar var. Bakın bunların benimle alakası yok. Sakın itibar etmeyin. Bunlar gerçek dolandırıcılar. Benimle de alakası yok. Ve bu tuzağa düşmeyin. Bana haber veriyorsunuz. Biliyorum, o yorumları görüyorum ama beni de engellemiş oluyorlar bazen. O yüzden ben o yorumları göremiyorum. Bu kişilere inanmayın. Paranızı alırlar, engellerler. Hep fake hesap zaten. Ben elimden geldiği kadar engellemeye çalışıyorum. Şimdi gelelim aklımızdaki ve kalbimizdeki kişilerde biz neyi uyandırıyoruz? Bizimle ilgili biz neyi ifade ediyoruz onda? Bizi nasıl görüyorlar? Bir bakalım mı? Videolarım zamansız zamana aittir. Ne zaman denk gelirseniz o an için niyetinizi alabilirsiniz. Özel danışmanlıklar için bana D M'den ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım. Aklımızdaki ve kalbimizdeki kişi için, kişide biz neyi uyandırıyoruz? Ne ifade ediyoruz? Para yedilisi, değnek dörtlüsü, yıldız, vay, ve kılıç kralı. Biz neyi ifade ediyoruz dediğimizde, neyi uyandırıyoruz dediğimizde, Allah aşkına bir bakın. İmparatoriçe ya da imparator ve joker, kupa prensi, değnek şövalyesi. Ben size şunu açık açık söyleyeyim. Şimdi bu kişilerde biz neyi uyandırıyoruz dediğimizde sizinle alakalı büyük bir ikilem içerisinde, düşüncelerinde. Çünkü sizin artık özgüven sahibi, zirvede, kendi işini yapan ya da insanlar üzerinde hakimiyet kuran bir yapınızın olduğunu, aynı zamanda maddi manevi bolluk bereket içerisinde olduğunuzu düşünen, hani ben olmasam da onun için bir şey ifade etmez, O zaten onun zaten bir tahtı vardı ya.
Kalbimizdeki kişiler sizi zirvede görüyor arkadaşlar. Yıldız gibi parlayan, hani eşi benzer olmayan, onun bakış açısıyla siz busunuz. Eşi benzeri olmayan, yıldız gibi parlayan ve sizin sağlam bir duruşunuz olduğunu ve dediğim dedik, çaldığım düdük, benim dediğim olacak diyen, kestirip atabilen birisi olduğunuzu görüyor. Ve sizin karşınızda küçüldüğünü, yani küçüldüğünü derken sizin daha fazla özgüven, ego sahibi olduğunuz için bu kişiler kendilerini prens ya da prenses gözüyle gördükleri bir enerji. Fakat tutku var, arzu var, özlem var o kişiden size akan bir bağ var arkadaşlar. <clears throat> Bağınız kopmuyor bu kişiyle. Evlenesi diyor sizin için aynı çatı altına girilecek bir kadın ya da bir erkek. Onunla tamamlanmam lazım dedikleri. Fakat özgürleşmesi gereken de bir durumun olduğunu söylüyor. Peki tamam, sen bunu kolektifim hakkında çok güzel şeyler düşünüyorsun. Peki yirmi dört saat içerisinde nasıl bir eylemin olur benim kolektifime? Denge, aynı çatı altına girme, tamamlanma. Aha, yirmi dört saat dedik, bir kupasını verdi. Bu kişiler, bakın, ilişkiniz ya gizli, ya gizli kalması gerekiyor, ya yasaklı ya da birilerinden gizliyorsunuz bu olayı. Ağırlık bunu aldım. Birli bir vadede tutku ve arzuyla, aşkla, sevgiyle, hem aşk var hem tutku arzu var burada ve hareket var arkadaşlar. Size doğru gelmek isteyen, sizinle tamamlanmak isteyen, sizinle dengeye gelmek isteyen birisinden bahsediyor burada. Fakat bu ilişkinin tehlikeli olduğu, bir süreliğine de olsa hala gizli kalması gerek. Evlilik kararı almış olabilirsiniz ama aileden bir kişiden gizlemiş olabilirsiniz. Birilerinden gizli olan bir ilişkiden bahsediyoruz ya da yasaklı bir ilişki. Çünkü özgürleşmesi gerekiyor demiştim ya az önce. Özgürleşmesi gereken durum var. Hani boşanma aşamasındadır, boşanacaktır. Ya da annesinin gönlünü etmeye çalışıyordur. Kadın karşı çıkıyordur ve onun gönlünü edene kadar gizli kalsın der. Yani bunun gibi bir durum olabilir. İkilemlerde, iki arada bir derede. Ama sizi de yere göğe sığdıramayan birisinden bahsediyoruz.
yirmi dört saat içerisinde ne olacak dedik? Eylem dedi. Tutkulu, duygulu, aşk dolu bir eylem. Aynı çatı altına girme. Ha, şimdi gizli kalması gereken dedik ya. Bu kişinin alanında bir dişil enerji. Özellikle diyorum aklınızdaki kişi eril veya dişil fark etmez. İki yüzlü, saman altından su yürüten, ne bileyim ya sezgileri kuvvetli birisinden bahsediyoruz ama böyle bu sizin birleşmenizi istemeyip de alttan alttan takip eden birisinden bahsediyoruz. Sanki bu ilişkinin zarar görmesini istiyor, ayrılık devam etsin ya da ayrılık olsun, kopsunlar diyen bir dişil enerji. Fakat bu kişi bu ilişkiden ya da sizden kopmak istemedi. Sizin için savaşacak olan, mücadele edecek olan ve ortamı toparlayacak olan ve özgürleşmesi gereken kişinin her şeyi geride bırakarak sizin alanınıza girmek isteyen birisi var. Bunu arka yollardan yapacak arkadaşlar. Emin olun. Çünkü her şeyi takip eden birisi bu. Alttan, üstten, oradan, buradan sizin alanınızı, kendi alanına ve dikkatli olmamız gerekiyor diyen bir durum. Ama korkuları çok fazla. Sizin sanki ona karşı bir soğukluk, mesafe koyma durumu olabilir. Bundan korkuyor bu kişi. Hani artık ben onu kaybederim, yıldızımı kaybetmek istemiyorum dedikleri de bir enerji. Bununla ilgili de endişe duyuyor. O karşıdaki dişil kimse, annesi, karısı, torunu, çocuğu, yeğeni, kuzeni, kardeşi, herkes olabilir. Ve pişmanlık duyuyor ya. O kişiyle ilgili büyük bir huzursuzluğu var bu kişinin. Ve sizi çok kıskandı. Sizden uzak kaldığı arada, mesafede, zamanda sizi çok kıskanıp hani size bir hakim olma, hakimiyet kurma enerjisi içerisinde kupa altılısı aşkla geliyor bu kişi. Aranızdaki sorunları bitirecek. After tarotlarım ne diyor bakalım bu duruma. Sen yirmi dört saat içerisinde yıldızınla kavuşacak mısın? Aynen öyle. Değnek ası. Kök sökülmüş, kararlar alınmış. Sizinle ilgili bir takım planlar var burada. Yine kıskançlık dedik arkadaşlar. Geliyor kıskanç. Kıskanç tutumuyla geliyor. Ve size geliyor.
Sizin alanınızda. Çünkü bu geçmişte yapmış olduğu pişmanlıkların, ha şey, hataların pişmanlığını hayli çekmiş, yaşamış ve sizsiz olamayacağını, yıldızına kavuşmak istediği için de tekrar bir barışma enerjisine geçeceği durum var. Çünkü karar alınmış ve sen benimsin diyecek olan aklınızdaki kişi yirmi dört saat içinde sizin alanınızı aldım, kabul ettim. Öpüyorum.